Değerli dostlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Birinci yılımızda 5000 abone, 600 bin izlenmeye ulaştık. Bu sonuca ulaşmada sizlerin katkısı büyük. Verdiğiniz katkılardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, 5000 aboneyi aştık ve sizlerle beraber büyümeye devam ediyoruz ve inşallah daha da büyümeye devam edeceğiz. Sizlere bir hediye vermek istedik ama maddi bir hediye ne kadar göz doyurur bilemeyiz. En iyisi manevi bir hediye verelim dedik ve sizlerin, abonelerimizin, ölmüşlerinin, geçmişlerinin ruhuna Yasin-i Şerif, evet Yasin-i Şerif duası hediye ediyoruz. Tüm abonelerimizin geçmişlerinin ruhu için Yasin-i Şerif okuttuk ve bu Yasin-i Şerif'in duasını siz abonelerimizin ölmüşlerinin ruhuna bağışladık. Evet değerli takipçilerim, 5000 aboneden nice 5000, 10.000, 100.000 abonelere inşallah diyoruz ve sizlerin desteğiyle daha da büyüyecek ve daha da iyi hizmetler vereceğimize inanıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olduğunuz için, arkadaş çevrenizle paylaştığınız için ve bizim kanalımız vasıtasıyla çalışmalara ve faydalı işlere katkıda bulunduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.